Arkadaşlar merhaba. Geçen gün havalimanında yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Uçağa binmek için sıradaydık, bekliyorduk. Derken biri çıktı geldi. Sırayı hiçe saydı. Elit üyeyim dedi ve biz o andan itibaren sadece izledik. Bekleyen biz değilmişiz gibi sonradan gelen öne alındı. Arkasından birkaç business, birkaç elit daha. Yine biz sıradayız, hala bekliyoruz. Hani Titanic'te bir sahne var ya, alt katta kalanlar boğulurken üst sınıf güvertede eğleniyordu. Biz o sahnede sinirlendik, öfkelendik. Ama şimdi aynısını yolcu sınıfına göre yaşıyoruz. Bugün VIP kapılar var. Paran ve statün yoksa aynı kapıdan girmen yasak. Elbette farklı ücretlere farklı hizmetler olabilir. Ama mesele şu. Eğer ayrıcalıklı hizmet satacaksan onu ayrı bir yerde sunmalısın. Aynı alanda yan yana dizip birini yere oturtup diğerine koltuk açarsan orada hizmet değil, ayrımcılık hissi üretirsin. Uçağın içinde de bu devam ediyor. Ön tarafta geniş koltuklar, sıcak yemekler. Arka tarafta sıkışık dizilmiş omuzlar, sessizce bekleyen insanlar. Ve biz çocuklarımıza hala herkes eşittir diyoruz. Ama gördükleri farklı. Titanic battıktan sonra sınıflar da bitti sandık. Meğer sadece isim değiştirmiş. Bugün de aynı gemideyiz. Ama kimimiz hala güvertede, kimimiz alt katta sıra bekliyoruz. Ve bu manzara bu çağa hiç yakışmıyor. Peki ya siz? Siz de böyle bir ayrımcılığı farklı yerlerde yaşadınız mı? Yorumlara yazın. Belki de aynı gemide olduğumuzu birlikte daha iyi anlarız.